İlgili çözüm üretmek kolay olur.
Ne gibi görüştüğünüz gençler varsa tabii halkla da iç içesiniz. Ne gibi beklentiler içerisinde gençler ağırlıklı olarak baktığımızda Yıldırım'da?
Şimdi günümüz dünyasının gençliğini bir defa iyi tahlil etmemiz lazım. Kuşaklar arası fark var.
Orada bir X, Y kuşağı diye bir ayrım var galiba, değil mi? Onu da biraz açarsanız onu da detaylandırın.
Evet, ya mesela X kuşağı dediğimiz kuşak 30 yaşın üstündeki insanlar. 30 yaşın üstündeki insanlara X kuşağı deniliyor. X kuşağı mücadelecidir. Değerlere bağlıdır. Bizim kuşak 50 yaşına kadar, 55 yaşına kadar, 60 yaşına kadar. Bu kuşak hem bu günümüz dünyasında hem çocuklarını büyüttü, hem yaşlılarına baktı. Zor bir kuşak yani. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki kuşak X kuşağı diye adlandırılıyor. Ama X kuşağının, işte X kuşağı aileye bağlıdır. Manevi değerlere bağlıdır. Büyük davaları vardır. Ve bu davaları aşmak için büyük mücadele verirler. Ama Y kuşağı dediğimiz kuşak daha farklıdır. 30 yaşın altında işte 13-30 yaş arası dediğimiz yaş grubu Y kuşağıdır. Şimdi Y kuşağının hayata bakışları, beklentileri, tarzları bizim kuşaktan çok farklıdır.
Evet.
Y kuşağı bugün artık bunlar teknolojinin ortasında doğdu. Her 10 kişiden 7 tanesi Y kuşağının, her 10 kişiden 7 tanesi haberleşme aracı olarak Facebook'u kullanıyor.
Tabii sosyal medya çağı neredeyse.
Evet, 24 saatin 6 saatini internet ve telefonla geçirerek yaşıyor Y kuşağı. Bu çok büyük bir şey, büyük bir zaman dilimi. Yani evet teknolojiyi kullanacağız ama sanal alemden, siber alemden de beslenmelerini engelleyecek bizim çalışmalar yapmamız lazım. Y kuşağının aslında büyük davaları yoktur. Y kuşağı bir bariyerle karşılaştığı zaman bizim baktığımız gibi bakmaz. O bariyeri aşmak için mücadele etmez. Etrafından dolanmaya çalışır. Hepsi evimizde var. Benim iki oğlum Y kuşağı. Onların hayat tarzlarını biliyorum. Ama sürekli onları makinelerin başında, bilgisayarların başında, insandan kopuk, çevreden kopuk, aileden kopuk, sokaktan kopuk yaşatarak yalnızlaştıramayız. Ama Y kuşağının şöyle de bir özelliği var. Siz teşvik ettiğiniz zaman, aferin dediğiniz zaman olumlu motive oluyor. Bunu biliyorsanız o zaman Y kuşağı ile ilgili plan ve projelerinizi ona göre yapmanız lazım. Bir defa onları o sanal alemden kurtaracak, Bedensel, ruhsal imkanlar sağlamamız lazım. İnsanların içine katmamız lazım. Spor salonları açmamız lazım. Aile içindeki ilişkileri ona göre düzenlemek lazım. Komşuluk haklarını iyi anlatmamız lazım. Mesela biz kentsel dönüşüm konusunu anlatırken diyoruz ki işte bir mahalle kültürü kavramı var. Bu basit bir kültür değil. Çok önemli bir kültür. Mahalle kültürü dediğiniz şey işte sokaklar, caddeler ama herkes birbirini tanır.
Evet.
Mesela mahalle bakkalı kavramı önemli bir kavram, sosyolojik bir kavram. Geçmişte bizim kültürümüzde bu vardı. Yani biz bunların hepsini yaşadı bizim ecdadımız. Mahallede eğer birinin işte kasaba veya bakkala borcu varsa, biriktiyse, özel bir problemi çıktıysa mahallede hali vakti yerinde olan insanlar toplanır, gider onun borcunu kapatır. Mahalle kültürü budur.
Bunlar yavaş yavaş ölüyor mu? Bitiyor mu?
İşte şimdi bahsettiğimiz konu bu. Yani dönüşümden bahsettiğimiz zaman dönüşüm yaparken kendi kültürümüzü koruyacak planlamalar yapmazsak koparız. Niye koparız? İşte duyuyoruz televizyonlardan, gazetelerden yüksek binalarda adam ölüyor 20. katta, 5 gün sonra işte yakınları aradı, işte ulaşamayınca kapı kırıldı, işte cesedine ulaşıldı. Bu bizim kültürümüzde olan bir kavram, yaşantı şekli değildi. Bizim işte kentsel dönüşümden bahsederken yatay büyümeden kastımız bu. Kendi kültürümüzü, kendi geleneklerimizi ortaya çıkaracak bir çevresel planlama.
Sayın Başbakan'ın vurgusu da buradan, 5 kat vurgusu da buradan geliyor tabii ki.
Tabii yani bu bütün bizim kültürümüzde bu var, geçmişimizde bu var, tarihimizde bu var. Yani mesela Osmanlı'da sadaka taşı diye bir kültür var, bir kavram var. Camilerin belirli yerlerinde gizli bir şey var. Orada bir hali vakti yerinde olan insanlar götürür. Oraya ellerinde imkan varsa bir şey bırakırlar. Fakir olan insanlar gider oradan alır. Ama birbirlerini görmezler. Bu muazzam bir kültürdür. İşte bu mahalle kültürünü yaşatacak bizim hamleler yapmamız lazım. Bizim sahip olduğumuzun çok kıymetli mekanlarımız var. İşte Emir Sultan, işte Yeşil, Musa Baba.
Evet.
Yani şimdiki gençlik bunu bilmesi lazım. Emir Sultan'ın kim olduğunu bilmesi lazım. Onun bilmesi için bir takım şeyler yapmanız lazım yerel yönetici olarak. Eğer 24 yaşına kadar geldiyse, Uludağ'ı görmediyse onu götürmek lazım. Bir basit bir şey daha söyleyeyim. Yani mesela bizim işte Emir Sultan Camii'nin dış duvarlarında minyatür köşkler var.
Ben hep merak etmişimdir yani onu niye yaptık geçmişte. Onu işte kuşlar gelsin orada yuva yapsınlar diye yapılıyor. Bakın bizim kültürümüzde kuşa, güvercine, çevreye, doğaya bir saygı var. Dinimizin de köklerinden bu geliyor. İşte Peygamber Efendimiz hicret ederken Sevr mağarasında sığınıyorlar ve güvercin geliyor, orada yuva yapıyor. Gelenler ha burada güvercin yuvası olduğu için burada kimse yoktur diyorlar. Bakın nasıl tarihsel, mukaddes bir tarihi bir yolculuğa geçiyoruz. Yeni camilerimizde mesela o minyatür köşkler yok. Yani bir şeyi, bir alanı siz planlarken bütün tarihinizle, gençliğinizi, çocuklarınızı, kadınlarımızı, geçmişi düşünerek geleceği öyle planlamak lazım, öyle harmanlamak lazım. Dolayısıyla bütün bu çalışmaları yaparken referans noktamız insan. İnsanımızın mutluluğu, insanımızın huzuru. Yıldırım'ın, Bursa'nın merkezinde 2 milyon insan yaşıyor merkez ilçelerde. Yıldırım'ın nüfusu 700 bin. Yani neredeyse merkezde her 3 kişiden bir kişi Yıldırımlı. Onun için Yıldırım önemli. Yıldırım'daki insanların moral düzeyi önemli. Yıldırım huzurluysa Bursa huzurlu olur. Bursa huzurluysa Türkiye huzurlu olur.
Şu anda ne durumda? Gördüğünüz kadarıyla Yıldırım'daki insanların moralleri ne durumda? Nasıl görüyorsunuz? Görüşüyorsunuz mutlaka insanlarla. Ne tür beklentiler var?
Şimdi tabii herkes, her mahallenin, her sokağın, her bölgenin kendine göre sorunları var. İşte o sorunları önce bir tespit etmemiz lazım. Bizim yönetim anlayışımız öyle olacak. Biz karar alma süreçlerimizin hepsinde vatandaşımız söz sahibi olacak orada. Paydaş olacak vatandaşımız. Vatandaşımızla bu müzakereyi yapacağız. Yönetim anlayışımızla nasıl kentsel dönüşümde yatay büyüme diyoruz. Yönetim anlayışımızda da yatay bir yönetim anlayışı. Nedir o yatay? Karar aşamalarında toplumun bütün dinamikleri var. Vatandaş var, sivil toplum var, kanaat önderleri var, muhtar var, STK var. Ben de bu şehir, bu sokak için söz sahibiyim diyen kim varsa hepsi olacak. Ama bunlar söylediğim gibi bunun sistemini oluşturacağız. Bu böyle olacak, yani sözde kalmayacak bu. Siz karar alma süreçlerine vatandaşı dahil ederseniz, vatandaş söz sahibi olursa, vatandaş sizin bütün yaptığınız icraatlarınıza sahip çıkar. Hatta daha ötesini söyleyeyim, toz kondurmaz.
Evet.
Biz mahallemizle ilgili Üç projeden tartıştık, birine karar verdik. En önemli olan işte parktı bizim için, yeşil alandı. Onun için yeşil alan park yapılması doğru bir proje. Ben sahipleniyorum diyecek vatandaş. Yeter ki siz vatandaşı o karar alma sürecinde o projeye ortak edin. Ha bunu nasıl yapacağız? Bu kanalları açarsanız, bunu sistem dahilinde bunun bir altyapısını oluşturursanız, vatandaş bu samimiyetinize inanırsa bütün bu karar alma süreçlerinde vatandaş da oraya müdahil olur. Kent şurasıyla. Kent şurasında herkes söz sahibi olacak. Gelen herkesin bilgisine, herkesin sözüne değer verilecek ve bu müzakereler yapılacak. Kent şurasından çıkan kararın artık tartışması bitmiş olacak. Tartışılmayacak o. Çünkü onun hem kent şurasında bütün yönleriyle düşünülmüştür. Toplumun çoğunluk ortak akıl kararına göre yapılmıştır. Hukuki sorunlar varsa onlar giderilmiştir. Teknik yönü giderilmiştir. Artık proje aşamasındadır ve o hizmet başlar, devam eder. Dolayısıyla yönetim anlayışında siz insanımızı referans alırsınız. İnsanımız bu karar alma süreçlerinde söz sahibi olursa başarıya ulaşırsınız. Ve o iletişimi kaybetmezsiniz. Vatandaşın ne hissettiğini, vatandaşın gündeminde ne varsa sizin gündeminizde de o konuyu gündeminize alırsanız her zaman vatandaş sizi destek verir hizmette de siz de o derece başarılı olursunuz hizmetlerinizde. Temel referans vatandaşın beklentilerini iyi okumak. Onun için bugün işte teknoloji kullanarak yapabilirsiniz. Her ay anket yapabilirsiniz. Vatandaşın kendi mahallesindeki öncelikli sorun hangisidir? Kimisi temizlik der, kimisi otopark der, kimisi yeşil alan eksikliği der, kimisi gençlere spor sahası der, kimisi ulaşım der, kimisi güvenlik der, kimisi denetim eksikliği der. O şeyi alabilirseniz vatandaştan, o zaman sorunlara yaklaşımınız, problemleri çözmeniz çok daha kolay olur diye düşünüyorum.
Yıldırım göç alan da bir yer. Onunla da ilgili kaçak yapılaşma da buradan kentsel dönüşümü de bağlarsak ileri dönüp baktığımızda herhalde kentsel dönüşüm Yıldırım'ın büyük bir katkısı olacak diyebiliriz ve göç alan bir Yıldırım'da ele aldığımızda bunu söylemek daha da rahatlaşabilir.
Tabii.
Bu noktada kentsel dönüşümü biraz daha açmak istiyorum tabii. Sizin de yakından ilgilenen, inşaat mühendisi olursun, evet. Sizi de yakından ilgilendiren bir konu. Kentsel dönüşümle ilgili olarak ileriye dönük düşünceleriniz nelerdir? Biraz daha detaylandırırsanız.
Yıldırım'ın tabii ki temel problemlerinden bir tanesi kentsel dönüşüm.
Az önce söyledim, planlamak önemli. Şu anda Yıldırım'da bizim yaklaşık 10.500 hektar belediyenin etkinlik alanı var. 10.500 hektar etkinlik alanı. Ama mücavir imar alanımız 3300 hektar civarında. İmar uygulama alanımız 3100 hektar civarında. Etkinlik alanımızın yarısını şu anda imar planlarında kullanıyoruz. Bakın bu önemli bir veri. Demek ki yarısını kullanamıyoruz. O zaman kentsel dönüşümü siz yaparken etkinlik alanınızın hepsini kullanmanız lazım. Bir metrekaresi dahi çok önemlidir. Hani hep söylenir ya işte yeterli alan yok, sıkışık alan var. Siz o etkinlik alanınızın yarısını kullanıyorsanız, diğer yarısını kullanamıyorsanız bu o alanı iyi planlamadığınız anlamına gelir. Yıldırım aynı zamanda Yıldırım'ın bu dönüşümü yaparken hangi alanların öne çıkacağını, hangi kimliklerle Yıldırım'ın anılacağını da iyi bilmeniz lazım. Yıldırım aynı zamanda bir tarım ilçesi.
Evet.
Yıldırım'ın 1300 hektarlık ekilebilir tarım alanı var. 1300 hektar. Sizce biz bunun kaçını tarım alanı olarak kullanıyoruz? Çok düşük. Sadece 185 hektar.
Herhalde bu çok düşük.
1300 hektarın 185 hektarını tarım alanı olarak kullanıyoruz.
Çok düşük bir sayı.
İşte bu kaçak yapılaşma, işte bu ovayı kullanmamız geldiğimiz nokta itibariyle problem. Halbuki toprak çok kıymetli. Bir karış toprak dahi çok kıymetli ve gelecekte insanoğlu toprağa muhtaç olacak. Siz binayı her yere yapabilirsiniz. Teknoloji buna müsait. Bataklığa dahi inşaat yapabilirsiniz. Dağın başına da yaparsınız. Ama elmayı, armutu, meyveyi, bitkiyi istediğiniz yerde yetiştiremezsiniz.
Her yere
Onun için kentsel dönüşümü yaparken Yıldırım'ın aynı zamanda bir tarım ilçesi, ovasını koruyan, kaçak yapılaşmaya engel olan bir ilçe olarak ön plana çıkması lazım. Tarımı koruyan. Yine sanayi önemli mesela Yıldırım'da. Yani Gökdere bulvarından tutun, işte Doğa Çınarı, Araba Yatağı, Otosansit'e kadar birçok işletmeler var. Binlerce atölye var. İşte Doğa Çınarı bölgesi, işte dokumacılık orada çok muazzam. Çok yüksek. İşte Vişne Caddesi dediğimiz bölgede bebe ve çocuk giyimi artık uluslararası düzeyde Vişne Caddesi isim yaptı. Otosansit'te otomotiv sanayi üzerine 2000'e yakın orada işletme var. Dönüşümü yaparken sanayinizi de disiplin altına alarak çözmeniz lazım. Belki ortak bir organize sanayi sitesi olabilir. Sanayi de disipline ederek planlamanız lazım. Yani kentsel dönüşüm, işte Yıldırım'ın mesela sağlık Hastaneleri var birçok. Şevket Yılmaz Hastanesi var, Göğüs Hastanesi var, Yüksek İhtisas Hastanesi var, kadın doğum var. Birçok özel hastaneler var, göz hastaneleri var. Dönüşüm yapılırken sağlıkta da öne çıkan, sağlıkta da kimliği olan bir Yıldırım ilçesi. Tarımda kimlikli bir Yıldırım ilçesi. Sanayide kimlikli bir Yıldırım ilçesi. Tarihi değerlerde kimlikli bir Yıldırım ilçesi. Dönüşümü yaptığımız zaman işte Yeşil Türbesi, Yeşil Camisi ışıl ışıl parlayacak o dönüşümün içerisinde. Emir Sultan pırıl pırıl olacak. Yani bu alanları tarihi değerleriyle beraber ama bütün bunlarda da insanın huzurunu, mutluluğunu referans alan ve bunlar için mücadele eden, bunlar için planlama yapan bir dönüşüm. Dönüşüm dediğimiz hadise sadece mekanları yıkıp yeniden yapma. Onun adı dönüşüm değil zaten. Biz dönüşümü biraz sıkıntılı anlatamadık çok fazla. Dönüşüm,
Kentsel dönüşüm adı üzerinde zaten baktığınızda kentsel kavramı birçok şeyde kapsıyor içerisinde ve yani bunu da anlatıyorsunuz, deminden beri önemli mesajlar da veriyorsunuz aslında.
evet. Yani orada mesela miktar değer konusu var. Bunu birçok yerde de söylüyorum. Yani miktar mı önemli, değer mi önemli? Bunu vatandaşımıza çok iyi izah edeceğiz. Aslında çok önemli bir yasa çıktı ve biz o yasanın ruhunu çok iyi anlatamadık, çok iyi izah edemedik. Onu anlatmamız lazım. Ülkemizin bir deprem gerçeği var. Ve birinci derece deprem bölgesinde bu kuşakta yaşıyoruz. Var olan zenginliğimizin %90'ı ülke olarak deprem kuşağı üzerinde yer alıyor. Dolayısıyla geleceğe 2023'lerden 2071'den bahseden bir iktidarın mensuplarıyız. İşte onun için risk aldık. Dedik ki yaşadığımız mekanları da yaşadığımız şehirleri de dönüştüreceğiz. Güvenilir hale getireceğiz. Şimdi bu deprem gerçeği karşısında bir defa binalarımız depreme dayanıklı mı değil mi? Bunun bu kentsel dönüşüm 6306 sayılı yasa çok büyük imkanlar sunuyor. Altyapı Kentsel Dönüşüm İl Müdürlüğü var Bursa'da. Burada her vatandaşımız bir dilekçeyle müracaat ediyor. Çok düşük bir bedelle kendi binasının analizini yaptırabiliyor. Bu önce bir defa olmazsa olmazımızdır yani. Bunu yapmamız lazım. Çocuklarımıza karşı sorumluluğumuzdur anne babalar olarak. Yaşadığımız bina depreme dayanıklı mı değil mi? Böyle bir gerçeği var. Bunu kabul etmemiz lazım. Dönüşümün bir diğer boyutu da o. Depremden dolayı. Bir deprem yıkmadan biz en azından tedbirimizi alalım. Eğer tedbirinizi alırsanız yaşadığımız binalar yıkılmaz. Başınıza yıkılmaz. Miktar değer konusunda da vatandaşımıza izah etmemiz lazım. Miktar mı önemli, değer mi önemli? Tabii ki değer önemli.
Biz yatırım yaptığımızda niye daha çok yerlerde şurası daha iyi prim yapıyor, oradan yer alalım. Niye öyle diyoruz? Çünkü değer kavramı öne çıkıyor. O bölgenin geleceği var. O bölgede sürekli oradaki gayrimenkuller daha çok kıymetlenecektir. Bunun sebebi nedir? Altyapısı iyi planlanmıştır. Yolları geniştir. Açık alanları vardır. Eğitime ulaşma, trafikteki geçen süre, bütün bunlar insan için daha asgari zamanlardır. Onun için değeri öne çıkaracağız. Hangi değeri? Yaşadığımız yer, dükkanın metrekaresinin çok önemli değil. Büyüklüğü, küçüklüğü. Oradaki cadde genişse, orada kıymetliyse, orada insanları çekebileceğiniz bir potansiyel varsa onu öne çıkaracaksınız.
Evet. Şunu da aslında programımızda az bir süre kaldı. Kentsel dönüşümü böyle toparlayıp çok güzel anlattınız aslında. Önemli mesajlar da verdiniz. Sanayiden tarıma kadar birçok şeye değindiniz. Kentsel dönüşüm bence de insanların kafasında farklı bir şekilde algılanıyor. Aslında derken, kentsel dönüşüm derken içerisinde oldukça dolu bir cümle. Biraz daha açmak ve insanlara daha iyi anlatmak gerektiğini düşünüyorum. 2-3 dakikalık bölümde de gençlerden de bahsettiniz. Şunu demek istiyorum. Yıldırım'da biraz spor faaliyetleriyle ilgili spor alanında projeleriniz var mı? Genç dediğimizde akla ilk olarak spor gelir. Sosyal medyadan bahsettiniz. Teknoloji çağı gençler çok fazla bağımlı kalıyor. Onları sporla
Evet. Zamanımız kısaysa böyle kısa bir önemli bir konu var, onu da izah edeyim.
hemen evet. Tamam, onu da alıp hemen şey.
Bir ülkelerin kadim devlet olmaları için çok önemli iki kavram var. O kavramların içini doldurması, o kavramların derinliği, o kavramların temsil ettiği anlamları yerine getirmesi lazım. Bir ülkenin hem kadim devlet hem gelecekte yaşayabilmesi için. Kökler ve kanatlar diye iki kavram var. Bunlar neyi ifade ediyor? Şimdi konuyu gençlere getireceğim oradan. Kök sizin tarihinizdir, kültürünüzdür, inançlarınızdır, değerlerinizdir, aileye bağlılığınızdır, topluma bağlılığınızdır, örf adetlerinizdir. Bir ülke gelecekte de yaşayabilmesi için köklerine sahip olması lazım. Allah'a şükür biz köklerine sahip bir toplumuz. Bunu yapmaya gayret ediyoruz. İşte köklerimize sahip olduğumuz için o genç cumhuriyeti kurduk. Bugün işte 2023'lere, 2071'e hedef seçiyoruz. Bu köklere, bu değerlerimize sahip olmasaydık bugünlere gelemezdik. Ama sadece kökler yetmiyor. Bir de kanatlar var. Yani bir kuşu düşünün. Kanat olmasa uçamaz. Bir uçan kanat olmasa uçamaz. Peki kanat neyi ifade eder? Kanat eğitimi ifade eder. Kanat gençliği ifade eder. Kanat teknolojiyi ifade eder. Kanat geleceği ifade eder.
Değerlerinize bağlı olacaksınız ama geleceğiniz yine kanatlarda. Geleceğiniz yine gençlerde. O zaman gençliğinizi iyi yetiştirmeniz lazım. O zaman gençliğinizi sadece işte bu sanal alemden, siber alemden beslenerek değil de sosyal alanlarda da, ailede, aile içerisinde örf adetlerle bir arada yaşamayı, kültür sanat etkinliklerine katılmayı, birçok alanda belediye işte buralarda öncülük yapacak. Her mahallenin işte folklor ekibi olacak. Her mahallenin kendine göre işte spor kulüpleri olacak. Bunu yaptığımız zaman işte biz o değerlerimize sahip olmuşuz. İşte sevgiyi dokunarak hissederiz. Yoksa günün 6 saati o makinelerin başında size belki birçok görüşme yaparsınız ama çok fazla bir şey hissettirmez.
İnşallah.
Ama işte şimdi burada sizinle oturup konuştuğumuz zaman
Daha fazla.
daha güzel hislere sahip oluyoruz. Bu işte iletişim de böyle. Bu iletişimi bizim gençlere aktarmamız lazım. Bu genç kuşağı sadece teknolojinin o baskısına, onun iradesine bırakmamak lazım. Gençlerimize tüm kurumlarımızla beraber sahip çıkmak lazım. Onların ruh ve beden sağlıklarını koruma adına da çok önemlidir. Ama spor da orada çok öne çıkıyor. Spor sadece fiziksel bir şey değil.
Bir cümleyle toparlarsak yönetmenim uyarıyor.
Evet.
Son cümleniz olsun.
Spor da aynı zamanda bir beden tedavisidir gençlerimiz için.
Hı.
Olmazsa olmazlarımızdan. Allah kısmet ederse bu yönüyle, yani sorunlara yaklaşımınız önemli. Önce sorunu tespit edeceksiniz. Çözmek teknisyenin işidir, proje işidir. Gençlere yönelik de Yıldırım'da çok güzel projelerle inşallah birlikte oluruz diyorum.
Peki efendim, önemli mesajlar verdiniz. Konuğumuz olduğunuz için teşekkür ederim size. Hakkınızda hayırlısı diyelim. İlerleyen günlerde yeniden birlikte olmak dileğiyle diyelim. Teşekkür ederim tekrar size.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Evet. Efendim bugün de yerel seçimleri AK Parti Yıldırım aday adayı İsmail Hakkı Edebali ile konuştuk. Yarın yeni bir gündem ve konukla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın. Teşekkürler.